Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Hala çok uykum var. Bugünün tek güzel şeyi işe eşofmanla gitmem. Çünkü e, bu korona muhabbetinden dolayı üstümüzü değiştiriyoruz. Sen ne iş yapıyorsun, nerede? Diyenleriniz olacak. Göstereceğim. Ne iş yaptığımı göreceksiniz.
Uykum var. Uykum var. Uykum var.
Ayıldım birazcık. Günaydın. İşe gidiyoruz. Gidelim bakalım. Bıraktım geldim evimi geride. Adımı andılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan erime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Normalde çekeceğim vlog böyle olmayacaktı aslında. Şimal'le beraber olacaktı. Bu ünlüleri bilmeye çalıştığımız videoyu da izlediyseniz eğer bilirsiniz. Onun cezasını belirleyin demiştik. O hala aklımda. O ceza için ayrı bir vlog çekeceğiz zaten. Ama o şu an değil. Yollar bomboş bomboş. Ulan korona ne hale getirdin bizi? Bir tane amca diyor ya, Covid on dokuz, on dokuz Çorum'un plakası. Yani Covid'de Cavit diye okunuyor. Yani Cavit, Çorumlu Cavit'i bulduğumuzda bu korona düzelecek. <laughs> Ulan dayı. Ciddiye alın şu muhabbeti biraz ya. Yalnız harbiden esnaflara üzülüyorum, yemin ederim. Umarım bu koronavirüsü geçtiğinde herkes bu bıkkınlık, bu sıkkınlıkla sokaklara ateş eder. Ateş eder dediğim hani ateş etmeyin. Saldırın anlamında, hani esnaflar kazansın. Yemek yemeye gidin, kahve içmeye gidin, tavla oynamaya gidin, bir şeyler yapın, gezin yani. Siz de bunalmışsınızdır zaten. Şimdi size Ankara'yı bilenler bilir, Bahçeli yedinci Cadde'yi göstereceğim. Bahçeli yedinci Cadde'yi biliyor musunuz bilmiyorum. yedinci Cadde bomboş. Cidden bomboş.
Baba selamun aleyküm.
Ankara'yı bilenler Bahçeli yediyi de bilir. Şu an bu saatte nasıl görüyorsanız ilerleyen saatlerde de akşam da böyle. Aynen bu şekilde. Emniyet kemeri takmadığım için linç yemeyeceğim değil mi? Çok uykum vardı oğlum ya. Açıl. Araba dezenfektanı. Bu da ev dezenfektanı. Ne iş yapıyorsun Erdi? Ne iş yapıyorum? Şimdi üstümüzü değişeceğiz. Tek kullanımlık tulum göndermiş bakanlık. Gözlük. Bu ne? Maske. Bu da tulum. Tulum mu? Aynen. Bunu giyiyorsunuz, şöyle oluyorsunuz. Evet arkadaşlar. Ne meslek yaptığımı görmüş oldunuz. Bu virüs herkesi etkilemiş durumda. Siz de olabildiğince koyulan kurallara uymaya çalışın lütfen. Uyun ki bu problem en kısa sürede bitsin. En kısa sürede güzel sonuçlar alalım. Olabildiğince sokağa az çıkalım. Çıkmamaya çalışalım. Olabildiğince az hasta almaya çalışıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce sizlere her cuma on sekiz sıfır sıfırda yeni video atacağımı söylemiştim. Ama cuma günleri video gelmezse en azından bu hafta biraz zor gibi duruyor. Ama yine yetiştirmeye çalışacağım. Kusuruma bakmayın. Ve bu zamana kadar da bizden desteklerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok daha iyi yerlere, çok daha iyi videolar çekeceğimize size söz veriyorum. Çok iyi yerlere geleceğiz. Korona hakkında da eğer merak ettiğiniz konular varsa yorumlarda belirtin. Ben burada doktorlarımla beraber size merak ettiğiniz sorulara cevap vermeye çalışırım. Size tekrar korona ile ilgili bir video yapabilirim isterseniz tabii ki. Sorularınıza cevap bulmak istiyorsanız. Teşekkür ediyorum.